Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dikkat diyoruz. Şimdi birlik ve beraberlik olma zamanı geldiğini söylüyoruz. Önümüzdeki hafta yirmi yedi Ağustos Pazar akşamı saat yirmi birde YouTube kanalımızda buluşuyoruz arkadaşlar. Yani bu önümüzdeki pazar günü yirmi birde YouTube kanalımızda canlı yayında buluşuyoruz. Tüm tanıdıklarınıza lütfen haber veriniz. Pazar akşamı büyük gün olacak. Gücümüzü, kaç kişi olduğumuzu herkese göstereceğiz. Az kaldı. Eşit yasa, eşit af istiyoruz. Videomuzu herkese gönderelim. Rekor beğeniler, rekor izlenme, rekor aboneler ulaşarak sesimizi duyurmaya çalışalım. Bizim E Y T'lerden ne farkımız var arkadaşlar? Biz E Y T'lerden daha da fazlayız ve daha da güçlüyüz. Şimdi birlik, onlar birlik içinde oldular ve istediklerini aldılar. Bizim de tüm tanıdıklarımıza haber verelim. Herkesi bu videoya gönderelim. Onlar da başkalarına göndersinler. Asıl gücümüzü pazar günü canlı yayında göstereceğiz. Bunu lütfen, önemli olan bu konu, herkese bunu ulaştıralım. Pazar günü akşam yirmi birde gücümüzü göstereceğiz arkadaşlar. Mükerrer suçlar, ehliyet affı bekleyenler, K H K mağdurları, çek senet affı bekleyenler, disiplin suçları, uzlaşma bekleyenler, mahkumlar ve mahkum yakınlar arkadaşlar. Ya şimdi ya da hiç diyoruz. Bu pazar günü büyük seviyelerde rekor katılım bekliyoruz arkadaşlar. Videolara beğeni yağmurlarını tutacağız. Abone yağmurlarını tutacağız ve sesimizi herkese duyuracağız. Nasıl E Y T'ler bunu birlik ve beraberlik içinde yapmışlarsa biz de aynı şekilde pazar günü gücümüzü göstereceğiz. Milyonlarca kişiyiz arkadaşlar ve bu milyonlarca kişinin birlik ve beraberlik içinde olduğumuzu herkese göstereceğiz ve böylece herkes bizim sesimizi duymuş olacak arkadaşlar. Sizlerden rekor katılım, rekor beğeniler ve rekor izlenmeler bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık bizim de sesimizi birlik ve beraberlik içinde duyurmamız gerekiyor. Bizlerin ne kadar kaç kişi olduğunu göstermemiz gerekiyor. Sadece ehliyet affı bekleyen bir milyondan fazla kişi var. Çek senetlerle ilgili binlerce kişi var. K H K mağdurları binlerce kişi var. Disiplin affı bekleyenler, mükerrer suçlar, uzlaşmayı bekleyenler ve cezaevinde arkadaşlar milyonlarca kişi ve milyonlarca mahkum yakınları var arkadaşlar.
Biz baktığımız zaman şu en son çıkan infaz düzenlemesiyle destekler daha da azaldı. Lütfen arkadaşlar, önümüzde sayılı günler kaldı. Baktığımız zaman Ekim'in ayı başlangıcında meclis açılacak ve bir hafta itibariyle de af konuları gündeme gelecek. Türkiye'nin yüzüncü yılında Türkiye'nin yüzüncü yıl affını bizler konuşuyor olmamız gerekiyor. Onun için birlik ve beraberliğimizi herkese göstermek için, af konularını gündemde tutmak için önümüzdeki pazar günü arkadaşlar kanalımızda akşam yirmi birde yani dokuzda canlı yayında tüm dertlerimizi, sorunlarımızı orada anlatacağız. Sizlerin de herkese bu haberi vermesini, onların da canlı yayına katılmalarını, videolarımızı beğenmeleri, abone olmalarını ve herkese bu kitlelere ulaşmamızı sağlamaları için lütfen birlik ve beraberliğimiz için artık arkadaşlar son şanslarımızı oynuyoruz. Gücümüzü göstermemiz lazım. Yani baktığımız zaman bir videoyu, pazar günkü videoyu beş yüz bin kişi, bir milyon kişi aslında beğeni ve izlenme yapmamız gerekiyor. O kadar mahkum var, o kadar mahkum yakınları var arkadaşlar. Düşünün, bir milyon sadece ehliyet affı bekleyenler var. Bunların eşlerinin olduğunu düşün. Çocukların, tanıklarının da olduğunu düşün. Arkadaşlar video milyonlarca izlenen, izlenme alması gerekiyor. Milyonlarca beğeni alması gerekiyor. Arkadaşlar bunu yaptığımız zaman tüm ana haberlere çıkarız. Bütün büyük kanallarda bizim bu konumuz konuşulur. Bakın bu kadar kişi toplandı, rekor bir canlı yayın yapıldı ve bu kadar kişi de katıldı. Beğenileri var. Bakın bu kadar aboneleri var. Bu kadar sayılar, yorumları var derler. Bizler arkadaşlar kanallar misafir eder. Dertlerimizi dinler. Onun dışında bakanlar, cumhurbaşkanları, diğer parti liderleri hepsi bizleri çağırır arkadaşlar. Bizim gücümüzü onlar da görür. Şimdiye kadar gücümüzü gösteremediğimiz için, birlik ve beraberlik içinde olamadığımız için arkadaşlar çeyrek asırdır hemen hemen af konusu gündeme geliyor ama bir türlü verilmiyordu. Bakın Türkiye'nin yüzüncü yılı geliyor. Biz Türkiye'nin yüzüncü yılında yüzüncü yıl aflarını bekliyoruz. Pek çok infaz düzenlemeden olacaklarını sizden söylüyorlar. Yani Adalet Bakanlığı, eğitim olsun, bunlar artık tıkanma, artık çökme aşamasına geldiler. Çok zor ilerliyor. Dosyalar fazlalaştı. on dosya çözülürken yüz dosya geliyor. Ve yığılmalar daha da devam ediyor. Bunun önünü açmak için Türkiye'nin yüzüncü yılında bunu da gerçekleşmek için büyük kapsamlı bir af verilmesi gerekiyor. En başta sicil aflarının verilmesi gerekiyor. Uyuşturucudan bekleyen insanlarımız var. Yani ufacık bir şey için, bir hatalar için gençlikler orada tükenip gidiyor.
Lütfen insanlara ikinci bir şans verelim. Devletin şefkatleri fazladır, gücü fazladır. Bir defaya mahsus bunları affedelim. Eğer bir daha hata yaparsalar o zaman zaten cezaevine gelip bir daha da çıkamasınlar. Bunları söylüyoruz. Lütfen desteklerinizi veriniz arkadaşlar. Yani biz her zaman bunu söylüyoruz. Lütfen birlik ve beraberlik içinde olalım. Pazar günü gücümüzü gösterelim. Birlik ve beraberlik içinde olduğumuzu tüm dünya, tüm Türkiye duysun arkadaşlar. Bakın dünyada pek çok ülke af verdi arkadaşlar. Çevremizdeki ülkelere baktığımız zaman Rusya, yan tarafında hemen Gürcistan, hemen onun yan tarafında İran, onun yan tarafında Irak, yine yan tarafında Suriye. Yani hemen hemen bütün komşu ülkelerimiz ve dünyadaki pek çok ülke af verdi arkadaşlar. Affın verilmesi gerekiyor. Devlet güçlüdür, affedicidir. Bunların önüne geçmesi gerekiyor. Bu insanlar, bu gençler hata yapmışsa bunun sebebini araştırarak bunları önlemek gerekiyor. Devletin görevi bu. Ekonomik yönden olsun, eğitim yönünden olsun cezaevlerine girmemesi için her türlü önlemini devletin alması gerekiyor. Biz de bunu arkadaşlar her defasında videolarımızı yaparaktan şurada iki ayımız, bilemedik iki buçuk ayımız kaldı. Hadi diyelim üç ayımız kalsın arkadaşlar. Bak Ağustos'tayız. Eylül, Ekim bitiyor. Ondan sonra arkadaşlar birlik ve beraberliğimizi gösteremezsek, birlik ve beraberlik içinde olamazsak maalesef kimse gözyaşlarımıza bakmaz ve sevdiklerimiz, gençlik, gençlerimiz ömürleri orada maalesef çürür gider. Zaten cezaevlerinde yatacak yer yok. Cezaevleri dolu. İnsanlar cezaevini boşaltmak için, adliyedeki dosyaları azaltmak için, Yargıtay, İstinaf'taki dosyaları azaltmak için zaten pek çok arayış içerisinde şu an devlet. Onun için sesimizi duyuralım arkadaşlar. Ağlamayan bebeğe mama vermiyorlar maalesef. Ağlamak gerekiyorsa ağlayacağız. Haklılığımızı her şekilde göstereceğiz. Adil yargılanmadıklarımızı göstereceğiz. Yani uzun yargılamadan dolayı mağduriyetlerimizi dile getireceğiz. Hepsini arkadaşlar dile getirerekten bunları göstermemiz gerekiyor. Sizden isteğimiz fazla bir şey değil. Destek vermeniz. Videolarımız karşınıza çıktığı zaman onu beğenmeniz ve o videolarımızı başka kişilere göndermeniz, onların da beğenmesi, onların da abone olmaları ve böylece sayımızı gösteririz arkadaşlar. Bakın girdiğimiz zaman, YouTube kanalını açtığınız zaman direkt önünüze neler çıkıyor biliyor musunuz arkadaşlar? En fazla beğeni ve en fazla izlenme alanlar en ön plana çıkıyor.
Yani bizim de videolarımız af konusu tüm Türkiye'dekiler insanların görmesi için bunları da bizim de yapmamız gerekiyor. Beğeniler, izlenmeler fazla olduğu zaman bizim de o videoyu ilk açtıkları zaman af konusunu görürler ve o kadar kişinin de bu konuda neden böyle olduklarını merak ederekten bizi takip ederler ve durumu da öğrenirler arkadaşlar. Mağduriyetimizi öğrenmiş olurlar. Lütfen arkadaşlar birlik ve beraberlik içinde olmamız gerekiyor. Bunları bizlere çok görmeyin. Sizlerden bunları istiyoruz arkadaşlar. Fazla bir şey istemiyoruz. Çok zor bir şey değil. Düğmeye basmak, beğeni yapmak çok zor bir şey değil arkadaşlar. İki saniyenizi alır ama sizin sevdiklerinizi bir ömür belki de dışarı çıkarmamızı sağlarlar arkadaşlar. Bunları söylemeden geçmek istemiyorum. Pazar günü saat dokuzda, gece dokuzda hepinizi YouTube canlı yayında bekliyoruz arkadaşlar. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. İnşallah birlik ve beraberliğimizi dünyaya gösteririz ve sevdiklerimizle beraber bir dahaki video haftaya video çekerken de gülerekten güçlü olduğumuzu herkese gösterdiğimiz için sevdiklerimizin yanında olmasıyla da mutlu huzurlu olaraktan artık yaşantımıza devam ederiz diyoruz. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.